Anamur İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile İlçe Müftülüğü'nün ortaklaşa düzenlediği Kur'an Okuyorum, Peygamberimi Seviyorum programı öğrenci, veli ve protokol üyelerinin yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Anamur İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile Anamur İlçe Müftülüğü'nün işbirliğinde düzenlenen Kur'an Okuyorum, Peygamberimi Seviyorum konulu program duygu dolu anlara sahne oldu. Anamur Ortaokulu'nun ev sahipliğinde gerçekleşen etkinlikte öğrenciler Kur'an-ı Kerim tilaveti, şiirler ve ilahilerle büyük beğeni topladı. Programa Anamur Kaymakamı Kemal Duru, İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Kaplan, İlçe Müftüsü Mehmet Fidan, Okul Müdürü Emin Nar, İlçe Vaizi Yasir Çolak, şube müdürleri, öğretmenler, veliler ve çok sayıda öğrenci katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan programda yedi D sınıfı öğrencisi Veysel Şahin Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirdi. beş E sınıfı öğrencileri beş yüz yetmiş birde bir Güneş Doğdu ilahisini seslendirirken beş C sınıfından Elif Su Kayabaşı Kur'an-ı Kerim adlı şiiriyle duygulandırdı. Okul müdürü Emin Nar, Kur'an'ı doğru okumayı ve anlamayı teşvik eden bu tür etkinliklerin değerler eğitimi açısından önemine dikkat çekti.
Kendimiz olarak varlık göstermeyi, canımıza can, cana canan olmanın yolunu açmayı hedefliyor. Benim ahlakım Kur'an ahlakıdır diyen önderimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Efendimizin ümmet olmanın gayretiyle kıvılcım olmaya çalışıyoruz.
İlçe Müftüsü Mehmet Fidan ise Peygamber Efendimizin örnek ahlakını hatırlatarak öğrencilere Kur'an'ı hayatınızın merkezine alın, Peygamberimizin ahlakını rehber edinin çağrısında bulundu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yürütmüş olduğu mücadelenin, hak mücadelenin bugün bir benzerini de, bugün Kur'an ve sünnet ışığında asla ümitsizliğe düşmeden siz değerli gençlerimizin, yavrularımızın büyüdüğünüzde bu mücadeleyi yürütecek azim ve kararlılıkta davranmanızı bekliyorum. Sizler birer Müslüman çocuğu olarak, Müslüman evladı olarak, Müslüman gençlik, çocuklar, gençler olarak duruşunuzla asla Allah'ın rızasının dışında herhangi bir tutum, davranış ortaya koymayın.
Programda konuşan Kaymakam Kemal Duru, öğrencilerin ilgisinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Her bir çocuğumuzun bir Kur'an'ı olmalı. Çünkü Kur'an insanlığın nasıl olması gerektiğini, hayatın nasıl yaşanması gerektiğini bizlere anlatır. Allah'ın yüce kelamıdır. Eğer ona sıkı sıkıya bağlı kalırsak dünyada bir cennet olur. Kur'an'a uyan insanların olduğu yerde güven problemi olmaz. Kur'an'a uyan insanların olduğu yerde sevgi, saygı problemi olmaz.
Duru ayrıca ÇEDES projesinin çocukların manevi ve kültürel değerlerle yetişmesine katkı sunduğunu belirtti.
Bu kapsamda sizleri yetiştirmek de ÇEDES projesinin amaçlarından. Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum. Evet, çevremize duyarlı oluyoruz. Sadece kendimizi düşünmüyoruz.
Program ilçe vaizi Yasir Çolan, Hayatın Kullanma Kılavuzu, Neden Bir Rehbere İhtiyacımız Var başlıklı sunumuyla devam etti.
Biz inanıyoruz ki Allahu Teala bizi yarattı. Bizi yaratan bizi baş, boş, başı boşta bırakmadı. Ve bize bir kılavuz gönderdi. Kur'an-ı Kerim. Biz bu Kur'an-ı Kerim'de hayat oyununun kurallarını görüyoruz. Diyor ki bize Rabbimiz dürüst olun. Biz bu kurallara uyarsak ne olur? Daha huzurlu, daha sağlam ve daha anlamlı bir hayat süreriz.
Programın sonunda ilçe müftülüğü tarafından Diyanet İşleri Başkanlığı'nca gönderilen mealli Kur'an-ı Kerimler öğrencilere dağıtıldı. Etkinlik kapsamında toplam yüz yetmiş öğrenciye Kur'an-ı Kerim hediye edildi. Program yapılan duayla sona erdi.